İnanılmaz bir sis var şu an.
Bunu pişirmeye başlayacağım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama geldim sayılır.
İnanılmaz bir sis var şu an. Yaklaşık 10 metre ilerisini göremiyorum. Hava o kadar sisli ki tam iki defa gireceğim yolu kaçırdım. Onlar benden kaçıyorlar çünkü kovaladığımı düşünüyorlar ama kovalamıyorum aslında.
Bolca çamurun ardından kamp yapacağım yere ulaştım.
Çadırı kurdum. Etraf biraz sisli. Zaten yolda gelirken de görmüşsünüzdür. Yol bayağı sisliydi. Gelirken bayağı çamurlu yerlerden geçtim. Üstüm başım battı. Biraz onu temizlemeye uğraştım. İleriye gidip biraz odun toplayacağım. Daha sonra akşam yemeği için hazırlıklara başlayacağım. Şimdi akşam yemeği için güveç yapacağım. Sebzeli ve tavuklu güveç. Tabanına soğanı yerleştirdim. Biraz baharat. Üzerine tavuk. Aralara patates ve patlıcan. En üstte de domates.
Şimdi biraz baharat, tuzumuzu da atalım. Yağımızı gezdirelim şöyle. Son olarak da sarımsak. Düştü. Sarımsakları isterseniz ince ince doğrayıp da atabilirsiniz. Ancak ben bütün olarak koyacağım. Bu biraz büyük, o yüzden bunu doğrayacağım sadece. Bu da şuraya. Malzeme bayağı bol oldu. Şu patatesi de şöyle ince bir şekilde üzerine koyacağım. Maksat malzemeyi olabildiği kadar değerlendirmek. Şimdi bunu alüminyum folyo ile saracağız. Güvecimiz hazır. Ateş kutusunda bir ateş yakıp bunu pişirmeye başlayacağım. Bu burada yavaş yavaş pişe dursun. Ben de biraz oturacağım. İleriki kısım tamamen sis oldu. Bu tarafta hiç sis yok. Havada gayet güzel. Rüzgar yok. Kamp ocağında su kaynatacağım. Yemek pişerken aynı zamanda suyu da kaynatmış olayım ki yemekten sonra hemen kahve içeyim. Kayalıkların arasında böyle güzel bir yer buldum. Çaydanlık direkt oraya oturuyor.
Sis yavaş yavaş bu tarafa doğru gelmeye başladı. Bakalım biraz sonra burası sisle kaplanacak mı? Yemek muhtemelen pişmiştir. Bir saate yakın bir süredir ateşin üzerinde. Şimdi biz bunu nasıl alacağız? Yemek harika kokuyor. Önce hop düşme, hayır. Ateşi bir alalım. Şimdi yemeği alabiliriz. Sıcak. Pamuk gibi görünüyor. Şimdi ben şunları bir çöpe atayım. Elimi yıkayıp geleyim.
Yemeğimi bitirdim. Şimdi gece için biraz odun toplamaya gideceğim. Buradaki odunlar en fazla 1-2 saat daha dayanır bana. Daha sonra buraya geleceğim. Burada kahve içeceğim, bir şeyler yiyeceğim. Sonra da yatarım. Şimdi gidip biraz odun toplayayım. Sis burayı da tamamen kapatmak üzere.
Hava oldukça güzel. Neredeyse hiç esinti yok. Karnım bayağı aç. Kahvaltıda pişirmek için bir şey getirmedim. Ama çay yapmam lazım. Sallama çay yapacağım. Su kaynatmak için bir ateş yakayım. Ya da ateş yakmakla uğraşmayıp kamp ocağında bir su kaynatayım en iyisi. Kahvaltı için poğaça, peynir, zeytin ve domates var. Su kaynaya dursun. Ben de domatesi doğrayayım. Oturduğum yer biraz eğimli. Daha düz bir yere geçsem iyi olur. Elimizle bölelim ya, niye uğraşıyoruz ki? Su birazdan kaynar. Su kaynadıktan sonra çayımı demleyip kahvaltıya başlarım. O sırada ben masayı düz bir yere taşıyayım. Su neredeyse kaynamak üzere. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada bir yerde yıkılmış eski bir yapı var. Kahvaltıdan sonra oraya gidebilirim. Kahvaltımı bitirdim. Kamp alanına gelmek için kullandığım bu yol. Bu yoldan böyle aşağı ineceğim. Aşağı indikten sonra karşı tarafa geçeceğim. İlk önce aşağı inmem lazım. Daha sonra şurada akan çay boyunca yürüyüp yukarı doğru çıkacağım.
Yürüyüşe çıkmadan önce masamı ve sandalyemi toplayacağım. Eşyalarımı toplayacağım. Sadece çadırımı bırakacağım. Eşyalarım da çadırın içerisinde duracak. Oradan geldikten sonra eşyalarımı motosiklete yerleştirip çadırımı toplayacağım. Daha sonra gideceğim. Geldim sayılır. Yan tarafta da bir odacık gibi bir yer var. Evet. Burası bahçe kısmı da olabilir de. Şurada da bir yer var. Buraya da bakalım. Burası tek gözlü bir yer gibi. Buraya yakın bir bölge meteor yağmurunun olduğu gün de kamp yapmaya gelmiştim. Ancak o gün buralara gelmedim. Biraz önce av için bu tarafa gelen birileri vardı. Avcıların söylediğine göre burası eski bir değirmenmiş.